İntim bir dokunuşun varlığından haberiniz var mıydı? Bu dokunuşun sadece bedensel bir haz vermediğini biliyor musunuz? İleri yaştaki bir erkeğin öz saygısını, erkekliğini, duygusal enerjisini, hatta hayata dair aidiyet hissini baştan yaratabileceğini hiç düşündünüz mü? Çok az insan bu konuda konuşmaya cesaret eder. Bu konu utançla, cehaletle ya da yargılanma korkusuyla adeta toprağa gömülmüştür. Ama gerçek şu ki altmış yaşını geçmiş bir erkek için oral yakınlık, hayat kalitesinde öylesine derin bir fark yaratır ki, bunu görmezden gelmek, solmaya yüz tutmuş bir çiçekten nefesini esirgemek gibidir. Sonuna kadar burada kal, çünkü şimdi duyacakların bedeninde çoktandır uyuyan bir hissi, belki de hiç tam olarak uyanmamış bir duyguyu harekete geçirebilir. Senden şimdi abone olmanı istiyorum. Zili aç, eğer bu sözler kalbine dokunuyorsa beğen butonuna bas, bu yakınlık biçiminin senin veya eşinin hayatını nasıl etkilediğini yorumlarda bizimle paylaş. Çünkü bugün arzunun, dokunuşun, dilin, erkek ruhunun en derinliklerine dalacağız. Onun gerçek hazla, yani var olmak için birleşmeye ihtiyaç duymayan o sonsuz hazla olan bağına odaklanacağız. altmış yaşını aşmış bir erkekte penis artık yalnızca bir fetih aracı değildir. O bir anılar arşividir. Unutulmuş okşamaların, geçmişteki hataların, kavuşmaların ve ayrılıkların bir kaydıdır. Neredeyse her sertleşme bir direniş eylemidir. Her bir atış, yaşamın hala damarlarda aktığının bir kanıtıdır. İşte bu yüzden bir çift bu dönemde oral yakınlığı yeniden keşfetmeye karar verdiğinde yaşanan şey, basit bir cinsel eylemden çok daha fazlası olur. Bu adeta bir yeniden değer bulma ayinidir. O teni gezen, oynayan, uyaran dil sadece ete dokunmaz. Aslında erkeğin egosunun, yaralarının, korkularının ve sessizliklerinin tam merkezine ulaşır. altmış yaşından sonra mevcudiyetle, adanmışlıkla ve şefkatle oral olarak okşanan birçok erkek ağladığını itiraf ediyor. Bu fiziksel bir zevkin gözyaşı değildir. Bu görüldüklerini, fark edildiklerini hissettikleri için dökülen yaşlardır. Artık kimsenin dokunmak istemeyeceğini sandıkları bilmez nereden dokunulduklarını hissettikleri içindir. Bu durumun nörolojik, psikolojik, hormonal ve enerjisel olarak derin etkileri vardır. Şimdi bunları detaylıca ele alacağız. Bilmen gereken ilk şey şudur. Penis, oral yolla uyarıldığında beynin çok farklı bölgelerini harekete geçirir. Bu bölgeler mastürbasyon veya geleneksel birleşmeyle aktif olanlardan tamamen ayrıdır. Oral uyarım, beyinde saf fiziksel zevkten çok duygusal hazza bağlı bir dalga modeli oluşturur. Bağlılık ve güven hormonu olan oksitosin daha fazla salgılanır.
Bu durum yaşlılık döneminde kendini dışlanmış, kopuk veya duygusal olarak yalnız hisseden bir erkek için hayati önem taşır. Özellikle samimi bir adanmışlıkla oral yakınlık yaşadığında beynin limbik sistemi beslenmiş, eşlik edilmiş ve sevinmiş hisseder. Bu his eylemden sonra saatlerce, hatta günlerce sürebilir. Bu yüzden birçok ileri yaştaki erkek bu tür deneyimlerden sonra bir hafiflik hissettiğini söyler. Çocuksu bir neşe, daha iyi bir ruh hali ve eşiyle iletişim kurma konusunda daha fazla istek duyduğunu rapor eder. Hormonal seviyede ise oral yakınlığın testosteron üretimi üzerinde doğrudan bir etkisi bulunur. Bu hormonun seviyeleri yaşla birlikte doğal olarak azalsa da keyifli cinsel deneyimlerin testosteron üretimini geçici olarak artırdığı kesinleşmiştir. Özellikle sürprizin, oyunun ve uzun süreli oral uyarımın olduğu deneyimler bu etkiyi güçlendirir. Bu durum daha fazla enerjiye dönüşebilir, cinsel isteği artırabilir, ruh halini iyileştirebilir. Hatta çoğu durumda takip eden günlerde daha iyi bir ereksiyon tepkisi sağlayabilir. Vücut adeta şöyle der: ben hala hayattayım, hala karşılık verebilirim. Ayrıca penis başı ve frenulumun dil aracılığıyla uzun süre uyarılması sinir uçlarını harekete geçirir. Bu sinir uçları hormonal düzenlemede kilit rol oynayan hipotalamusa doğrudan sinyaller gönderir. Hatta bazı araştırmalar, belirli oral okşama biçimlerinin ileri yaştaki erkeklerde daha yüksek dopamin, serotonin ve endorfin seviyelerini tetikleyebileceğini göstermektedir. Fakat etki sadece fizyolojik değildir. Aynı zamanda derinden duygusaldır. altmış yaş üstü erkeklerin çoğu kimliklerini on yıllarca cinsel performansa bağlayarak yaşamıştır. Her zaman hazır olan, asla başarısız olmayan, tatmin etmesi ve baskın olması gereken erkek miti, erkeklerin ruh sağlığında büyük hasara yol açmıştır. Birçoğu işlev bozukluğu korkusunu susturmuştur. Arzu kaybı karşısındaki üzüntüsünü içine atmıştır. Güç eksikliği karşısındaki endişesini gizlemiştir. Oral yakınlık, acele etmeden, baskı olmadan, şefkatle ve merakla yaşandığında bu gerilimleri serbest bırakma gücüne sahiptir. Erkeğin zorunluluk olmadan yeniden zevk almasını sağlar. Performans göstermek zorunda kalmadan uyarılmasına olanak tanır. İçine girmek zorunda kalmadan haz almasına imkan verir ve bu gerçekten iyileştiricidir.
Çoğu durumda bu deneyim erkeğin bedeniyle olan bağını yeniden kurar, onu zihninden çıkarır, onu kaygıdan uzaklaştırır, onu daha organik bir ana taşır. İşte bu yüzden birçok cinsel terapist olgunluk döneminde samimi bir yeniden buluşma terapisi olarak oral pratiği önermektedir. Ve tabii ki bu durum çiftin ilişkisini de dönüştürür. Bir kadın bu tür bir bağlantıyı adanmışlık ve oyunla, yargılamadan veya zorunluluk hissetmeden sunduğunda neredeyse ergenlikteki bir suç ortaklığı yeniden alevlenir. Arzulandığını, sevildiğini, seçildiğini hisseden ileri yaştaki erkek, günlük rutinde açılmayan bir kırılganlık alanı açar. Birçoğu daha fazla konuşmaya başlar, duygularını daha çok paylaşır. Eskiden içinde sakladığı şefkati göstermeye başlar. Oral yakınlık o zaman sadece cinsel değil, aynı zamanda duygusal bir katalizöre dönüşür. Bu da olumlu bir döngü yaratır. Çünkü duygusal açıklık arttıkça bağlanma arzusu da artar. Bağlantı arttıkça arzu ve cinsel sağlık da iyileşir. Şimdi bu pratiğe bağlı bulunduğu birçok korkunun olduğunu da inkar edemeyiz. Kültürel tabulardan bedensel güvensizliklere kadar pek çok endişe mevcuttur. Birçok erkek o yaştaki penisinin nasıl göründüğünden utanır. İyi kokup kokmadığını, hala çekici olup olmadığını merak eder. Diğerleri ise partnerinin bunu bir zorunluluktan yaptığından korkar. Bu nedenle bu pratiğin her zaman rızaya dayalı olması, konuşulması ve her iki tarafça da arzulanması esastır. Dürüstlük ve güven olduğunda sadece seksi değil, tüm hayatı dönüştüren kapılar açılır. İleri yaştaki erkek kendini yeniden canlı bir şeyin parçası hisseder. Vücudu tekrar bir haz kaynağı olur, sadece bir hastalık mekanı değil. Penisi yeniden bir neşe kaynağı olur, sadece bir klinik teşhis nesnesi değil. Bazı durumlarda prostat ameliyatı geçirmiş, ereksiyon sorunları yaşamış, cinsel performansını etkileyen hastalıklar atlatmış erkekler, oral yakınlıkta kendilerini işe yaramaz veya utanmış hissetmeden haz yaşamaya devam etmenin bir yolunu bulurlar. Partnerin dili, ağzı, nefesi o zaman bir tür duygusal ilaca dönüşür. Bu senaryolarda çoğu zaman ereksiyonun kaybedildiği durumlarda bile yeniden elde edilir çünkü stres azalır, güven artar ve başarısızlık korkusu ortadan kalkar.
Ayrıca oral uyarımın yaşlılıkta yeni cinsellik biçimlerine bir köprü görevi görebileceğini vurgulamak da önemlidir. Artık mesele vücudun mekanik olarak neyi başarabileceği değildir. Mesele duygusal, duyusal ve ruhsal olarak nelerin deneyimlenebileceğidir. Olgunlukta cinsellik bir fetih eylemi değil, bir bağlantı eylemi haline gelir. Bu bağlamda oral yakınlık bir cevherdir. O, sen önemlisin, ben seninleyim, kaybettiğin yaşınla değil, şu anki varlığınla ilgileniyorum demenin bir yoludur ve bunun değeri paha biçilmezdir. Ayrıca dilin vücudun en çok yönlü organlarından biri olduğunu da unutmayamayız. O yumuşak olabilir, yoğun olabilir, ritmik olabilir, oyuncu olabilir, derin olabilir, kelimelerle çoğu zaman nasıl söyleneceğini bilemediğimiz şeyleri ifade edebilir. Belki de yıllarını duygusal bir sessizlik içinde geçirmiş ileri yaştaki bir erkek için bu dokunsal dil biçimi kendisinin bile sahip olduğunu bilmediği duyguları uyandırabilir. Şunu da söylemek gerekir. Oral yakınlık sık ve dikkatli bir şekilde yapıldığında birçok erkek penisteki kan dolaşımında iyileşmeler bildirmektedir. Hassasiyette artış, daha fazla doğal kayganlık ve genel cinsel istekte bir artış rapor etmektedir. Yani sadece o anda bir zevk yoktur. Fiziksel ve duygusal düzeyde birikimli etkiler de vardır. Vücut yanıt verir ve ilişki de buna karşılık verir. Ancak bu pratiğin hijyen, iletişim ve oyunla desteklenmesi çok önemlidir. Bir zorunluluk ya da rutine dönüşmemelidir. Her zaman bir hediye, bir dans, bir keşif olmalıdır. Çünkü yaşlılıkta cinsellik ölmez, sadece şekil değiştirir. Ve ona alan tanındığında daha da yoğun, daha gerçek, daha kutsal olabilir. Bu yüzden seni oral yakınlığın gücünü küçümsememeye davet ediyorum. Eğer bir erkeksen bunu minnet ve açıklıkla kabul et. Eğer ileri yaştaki bir erkeğin partneriysen bu pratiği sadece bir zevk eylemi olarak değil, bir sevgi eylemi olarak keşfet. Çünkü orada hareket eden şey bir bedenden çok daha fazlasıdır. Orada bir tarih vardır, bir kalp vardır, iyileşebilecek bir yara vardır, yeniden alevlenebilecek bir ateş vardır. Eğer bu sohbet seni düşündürdüyse, hissettirdiyse veya bir şeyleri hatırlattıysa seni şimdi abone olmaya davet ediyorum. Zili aç, filtresiz bu gerçeklik kalbine dokunduysa beğen ve yorumlarda bu konu hakkındaki hikayeni, korkunu, keşfini veya merakını paylaş.
Çünkü bu konuyu konuşmak iyileşmektir. Ve iyileşmek de sevmektir. Bilimin söylemediklerini keşfetmeye devam edeceğimiz bir sonraki buluşmamıza kadar hoşça kal.